Selamlar herkese. Şimdi vize görüşmesinden çıktım. Şimdi sıfırdan anlatıyorum. Heyecanımı falan attım üstüme. Üstümden. Türkçeyi de unuttuk. Ee, aşağı yukarı herhalde beş altı saat oldu üstünden. Yani üç dört gibi şu an saat. Şimdi anlatayım sıfırdan. Ve İtalya'ya geldim Türkiye'de randevu bulamadığım için. Sallıyorum, bunları geçiyorum daha doğrusu. Sallıyorum demeyeyim de. Çünkü bu videoyu izliyorsanız neden İtalya'dan Work and Travel vizesi almaya geldim biliyorsunuzdur aşağı yukarı. Türkiye'de vize verilmedi. Hadi açıklayayım. Ee, gerekli alan bulamadık. O yüzden İtalya'ya geldik. Buradan randevu alıp. Neyse. Ee, şimdi şöyle oldu. Ben geldim. Sabahleyin sıra bekliyorum. İki arkadaş geldi. Büyük ihtimal Türk'tü onlar. Laptoplarıyla falan gelmişler. Yani vize görüşmesine geliyorsanız tavsiye ederim. İtalya'da yine eşya alınıyor. Emanet falan yok burada ama telefon cüzdanla gelin. Hostelinize bırakın. Ee, bir gün önceden gel-, gelin hatta, öyle söyleyeyim size. Çünkü yani mantıklı değil abi. Şimdi laptopla vize görüşmesine gelip ne yapacaksın? Zaten geleceksin İtalya'da kaç gün kalacaksın da laptopla geziyorsun. Neyse ben bekliyorum sırada. Onun da örneğini vereyim. Girdim içeriye. Pasaportumu aldılar. İşte böyle giriyorsun. Küçük bir yer var, merdiven. Sağa dönüyorsun. Oradan kontrol ediyor işte montunu, üstünü, başını. Ee, böyle Türkiye'deki gibi koridorlar yürüyüp asansörle çıkıp böyle terörist muamelesi görmüyorsun, anlıyor musun? Yani acayip bir kontrol var Türkiye'de. Ben oradan da vize aldım daha önce. Turist vizesi aldım. Ama böyle acayip bir kontrol var yani. Ee, sonra geldim, evrakları verdim işte. İlk girdim içeri, bir kadın bana gülümsüyor. Hi, how are you? Good morning falan yapıyor böyle. Ben dedim ki abi ne kadar güzel ya. Tamam, vizeyi aldık biz. Hatta ben istemesem de bu kadın bana vizeyi verecek yani. Konuşuyoruz falan. Kadın acayip pozitif. Hatta ben şey düşündüm. Acaba ben çok mu suratsızım falan. Ben bir de güler, güler yüzlü bir insanım yani. Yani sonra o kadın evraklarımı, o, e, mühürlü belgemi falan açtırdı bana. Sonra evrakları verdik, parmak izi falan. Pasaportumu al, dedi ki oturabilirsiniz. Ah be ablam dedim. Beni niye bıraktın sen şimdi? Sonra ben de bekliyorum. Oturdum. Bir adam var. Ya bir kişi kontrol ediyordu İtalya'da benim gittiğim. Adam acayip sinirli abi. Görmen gerekiyor. Yani gerçekten çok sinirli. Böyle gelene geçene kızıyor. Bir kadın geldi. Ona verdi vize. Bir ablam vardı, hanım ablam. Ne vizesi aldığını bilmiyorum ama benden sonra siyahi bir arkadaş vardı. Böyle şekilli giyinmiş, İtalyan şekli yapmış, böyle önden yandan düğmeli ceketler filan. Saçlar filan böyle afro ama cool mod yani.
Girdi. Aha dedim ya abi bu adamın yerinde olacaksın var ya, selamünaleyküm de alırsın vizeyi. İngilizceye bile gerek yok. Adam konuşmaya başladı. İşte adam diyor where do you live falan, hiç bilmiyor yani. Doğru düzgün bilmiyor İngilizceyi. Ee, adam sinirleniyor işte, bağırıyor buna işte where do you live diyor. Anlamıyor falan yapıyor çocuk. Bu da tekrar bağlıyor where do you live falan. Bayağı bir kızdı çocuğa. Benim tabii titremeye başladım ben orada abi. Acayip yani üç yıldır uğraşıyorum bu iş için. Hele geçen yıl savaş çıkmadan önce evrakları da teslim etmiştim. Yani bayağı ben bu iş için çok ciddi bir emek sarf ettim. Para sarf ettim. Canımdan can gitti. Savaş döneminde evrak getireceğim diye. Yani çok uğraştım. Yani Türkiye'de okumak gibi olmuyor Ukrayna'da okuyup work and travel yapmak. Gerçekten yani buradan yürüyerek giderdim Amerika'ya. O yüzden böyle bir korku bastı. Yani üç yıldır deniyorum. Hazırlıkta kabul edilmedim. İkinci dönem zorla kabul edildim. Üçüncü yıl yani bir de otuz kırk tane firma arıyorum beni kabul etmesi için. Neyse geçiyorum bunları hadi. Abi adam bağırıyor ediyor. Neyse buna reddi çaktı. Ah be dedim, ne yapacağız şimdi? Ben başka da şey yok. Kontrol edecek adam yok ki. Girdik. İşte baktım benim elimde pası, benim elimde benim pasaportla oynuyor. Ah be abim dedim, bırak şunu ya. Bırak şunu, az önceki ablamla konuşayım ben. Neyse Rasim Gökakın geldim. Good morning, good morning. İşte adam acayip gergin. Söyledi işte ben transkriptim yarı Ukraynaca yarı İngilizce. Bu ne filan. Ben dedim Ukrayna'da orada savaş var, senin burada ne işin var demeye başladı. Tabii benim tutuştu. Yani çok korktum abi. Sen ne yapıyorsun burada filan. Yani konuşmaya çalışıyorum. Aa, pardon. İlk başta şey bir soru sordu bana. Ben anlamadım. Ee, bir daha söyler misiniz dedim. Ee, bir daha söyledi. Ben dedim bu soruyu anlamıyorum. I don't understand this question dedim. Bakın anlamadığın soruyu anlamadığın değil. Benim bir arkadaşım red aldı bu yüzden. Ee, sonra adam geçti o soruyu. Ondan sonra işte savaş var filan açıklamaya çalışıyorum. Adam beni sürekli azarlıyor. Senin notların çok kötü diyor. Şu berbat diyor. Ha dedim ya tamam abi reddimi ver. Arada banka olmasa beni dövecek zannettim yani adam. Ben diyorum bakın çok heyecanlıyım abi ben. Söylüyorum adama bak I'm so excited. <laughs> Söylüyorum böyle bazen ö, ö, ö ne oluyorum böyle bir şeyler. Ya adam bana bazen böyle öyle sorular soruyor ki what is your name diyecek ki <laughs> I am cola falan diyeceğim yani o kadar salak böyle kaldım ki. Abi geçiyor filan işte sen diyor önce bir Ukraynacayı öğren sonra İngilizce öğrenirsin filan diyor bana. O dedim reddedileceğim ben.
Ya, aha, böyle kaldım ben de diyorum ki bak beyefendi <laughs> çok sinirli görünüyorsunuz. Beni çok korkutuyorsunuz. Ben çok heyecanlanıyorum dedim adama. Yani adam böyle deyince adam da şey dedi işte sakin ol falan, hiçbir şey değişmedi. Hala aynı sinir. İşte laf sokup duruyor bana. Şu anda aklıma gelmiyor. İşte sen önce İngilizce öğren tarzı laf sokuyor. Sonra şu anda aklıma gelmiyor çünkü bayağı saat geçti. Üstümde hala bir gerginlik var ya. Adam öyle bir azarladı ki beni. İşte diyor notların ne olacak diyorum, bakın bu dönem düzelttim. Harbiden düzelttim yani. Bu dönem çok iyi notlarım. Bakın işte bu ben savaş döneminde olduğu için o zaman odaklanamadım. İşte adam bir, bir şey söylüyor. Anladığım kadarıyla adam bayağı böyle sürekli laf sokuyor. Ben cevap veriyorum. Yani e, tabii saygı cevap veriyorum derken yani böyle laf sokup ben de ona laf sokmuyorum. İşte mesela sen ne yapacaksın ki diyor mesela. Şey demiş aynısı Amerika'da ne yapacaksın diyor. Sen önce Ukraynaca öğren, boş ver, işte Amerika'ya git, gidip ne yapacaksın dedi. Ben de dedim İngilizce öğrenmem gerekiyor işte falan. Dedi yani senin İngilizceye ne ihtiyacın var ben anlamadım. Ben dedim Avrupa'da çalışacağım falan. İnternasyonel olmam lazım falan dedim. Adam bayağı böyle tabiri caizse kusura bakmayın adam ağzıma sıçtı. Gerçekten ben hatta dedim ki ben reddedildim dedim ya, bitti. Gerçekten sonra pıt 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 bir şeyler yazdı. Aklıma bir şeyler gelirse söyleyeceğim. Şu an bir şeyler daha vardı ama unuttum açıkçası. Bayağı bir laf soktu çünkü adam bana. Yani böyle hani ortaokullarda size gıcık olur. Gıcık olan veya okullarda gıcık olan böyle öğretmen, öğretmenin olur ya. Adam böyle tarıyor. <laughs> Ben de yes sir falan yapıyorum böyle. İşte dediğinin sorusunu cevaplıyorum ama hiç yalan yok yani. Tabii bizde olanı söylemeniz gerekiyor. Bir, bir de özellikle anlamadığınız sorulara boş konuşmayın bir de. Anlamadığınız sorulara anlamadım deyin. Ee, bir kağıt, bir pıt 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 bir şey yazdı, bir kağıt verdi. Üstünde şey yazıyor. Bu kağıt vize olarak değildir. Abi ben zaten ayakta duramıyorum bu arada. Böyle elim ayağım acayip titriyor. Acayip heyecanlanmışım. Bunca üç yıllık emek boşa gidecek. Yani adam beni sürekli azarlıyor. Böyle midem falan bulandı yani. Acayip böyle korktum alamayacağım diye. Böyle üstünde şey yazıyor. Bu vize olarak geç. Ya benim beyin zaten orada kapandı. Adam böyle ne sorsa cevap veremezdim yani ondan sonra. Böyle şey oldu. Sanki biri ses bombası atmış böyle kulağımda çınlıyor falan. O kadar kötü oldum yani. Ee, sonra işte bakıyorum. Thank you dedim böyle kağıdı aldım. Bakıyorum anlamıyorum hiçbir şey. Ya beynim o kadar kapandı ki o. İşte bu kağıt vize olarak geç. Halbuki o şeymiş abi, yani pasaportlarımı onda bıraktığım zaman o kağıdı vize olarak gösteremezsiniz anlamındaymış. Ben çıktım dışarı böyle, pasaportumu da tabii verdim adama. Pasaportu geri vermedi. Ulan diyorum ben şimdi vize aldım mı? Birkaç tane daha kağıt verdi işte hakların yazıyor falan üstünde.
Onlara da bakacağım. Biraz göz gezdirdim. Onları okuyun bu arada. Tavsiye ederim yani. Sonra çıktım, telefonumu açmaya çalışıyorum. Yani translate yapacağım. Beynim tamamen durdu. Böyle biri how are you dese I am Turkish falan diyeceğim ya. Böyle bittim abi, anlıyor musun? Yani bitmenin tam anlamıyla böyle beyin olarak kapanışı o an yaşadım. Böyle çok kötüydü gerçekten. Çıktım işte, yazdım. Yazdıktan sonra vizeyi şeyini gördüm işte. Vizeniz onaylandı. Şimdi işte üstüne, bu videonun üstüne ekleyeceğim verdiğim tepkiyi, videoya çekeyim dedim. Gerçekten çok kötü bir anıydı. Yani böyle <laughs> içerideyken şey filan oldum. Tamam abi, vermiyorsan verme. Beni yeter ki yani artık gönder. Çok kötü hissettim çünkü. Acayip berbat bir anda, açık söyleyeyim. Sürekli ya adam bana sürekli bağırdı abi, <laughs> açık söyleyeyim yani sürekli bağırıyor. Bağırma, hadi bağırmayalım. Azarlıyor adam beni. Adam işte sen niye bak he he bak işte ben açıklıyorum notlarımın neden kötü olduğunu. But you are A B M mi deniyor? A B M very bad filan yapıyor böyle. Uzatıyor. Ortalamanın şeyini unuttum. Şu an beynim kapandığı için ben de diyorum ki bakın işte savaş vardı abicim. Savaş yani, ben savaştan çıkmışım. Sen ne anlatıyorsun bana? Ben benim zaten yüksek matematik falan görüyorum. Ukraynaca, İngilizce ikisini de görüyorum. Benim onları geçebilmem bir mucize. Yani böyle törenle geçirmeniz lazım beni o dersleri geçme, geçtiğim için. Sen bana diyorsun ki notların düşük ama bu sene çok iyiydi. Bu sene hayvan gibi çalıştım vize görüşmesine gireceğim diye. Oh, çok konuştum ya. Unuttuklarım olabilir. Tabii bundan sonra video atarsam, eğer Work and Travel'a gidebilirsem oradan videolar atacağım. Böyle vize görüşmesinde aklıma taktikler gelirse onları söyleyeceğim size. Ama bakın çok önemli bir, kesinlikle boş konuşmayın. İki, anlamadığın soruyu anlamadım deyin. Bakın benim en yakın arkadaşım red yedi bu yüzden. Amerika vizesinden. Hem de çok dolu gitti yani çocuk. Böyle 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 konuşmuş. Dolu gitti yani. İngilizce bilmeyen insanlar için bol şans, iyi bir insana denk gelmenizi diliyorum. Bu, bu sene duydum ki yüzde elli yüzde altmış red alıyormuşlar. Ben o yüzden bayağı korktum giderken. Giderken yani böyle mod çok kötüydü. Neyse abi uzatmayayım hadi. Görüşürüz. Sonunda şey ekleyeceğim benim videoyu. Bye. Abi şimdi çıktım bir... Abi <laughs> çok çok boktan bir vize görüşmesiydi. Bir dakika, şu telefonu bir şuraya koymak istiyorum.
Abi şimdi çıktım. Şöyleyiz. Yes, yes, yes. <laughs> Aldım lan. Abi o kadar boktan bir vize görüşmesiydi ki. Girdim, adam beni azarlıyor. Diyor ki niye notlarım boktan diyor işte. E, geçen sene notlarım iyi değildi işte. Bu sene bayağı iyiydi. Bak heyecandan konuşamıyorum. Böyle adamın karşısında düşüp bayılacağım zannettim. Ee, işte açıkladım filan, bu sene düzelttim, düzelteceğim falan. Abi adam azarlıyor beni. Adama dedim ki bak dedim ben çok heyecanlıyım. Sen çok sinirli gözüküyorsun. <laughs> Beni heyecanlandırma dedim. İşte adam bana diyor sakin ol filan. Adam gelene red koyuyor, gidene red koyuyor. Ee, bir de beynimden her şey uçtu. Hiçbir şey sormadı. Sadece dedi ki neden notların kötü geçen yıl? Ah, fuck. <laughs> Abi anlatacağım ama şu anda elim ayağım titriyor. Yani acayip heyecanlandım vize görüşmesinde. Çünkü adam inanılmaz sinirliydi. Resmen azarlıyor beni ya. Neyse.